Merhaba arkadaşlar, ısı sıcaklık testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bir testi ısı sıcaklık 1. Totalde de 6. testimiz oluyor bu. Bakalım ne demiş bize? 3 tane yargı vermiş. Sıcaklık ile ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş. Temel bir büyüklüktür değil mi arkadaşlar sıcaklık? Tek başına bir şey ifade edebiliyor ve başka birimler bundan türetilebiliyor. Temel bir büyüklük. Evet, birimi uluslararası bizim de kullandığımız SI birim sisteminde Kelvin arkadaşlar ve termometre ile ölçülüyor. Doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. İkinci sorudayım. İki ayrı kapta bulunan sıvıların sırasıyla kütleleri M ve 2M, öz ısıları ise 2C ve C imiş. Sıvılar eşit sıcaklıkta olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bir demiş ısıları eşittir. Şimdi ısıları eşit olduğunu bilemeyiz çünkü ne zaman, nasıl bir zaman aralığında bunlar bu ısı durumlarına ulaştılar bunu bilmiyoruz. O yüzden ısıları eşit diyemiyoruz arkadaşlar. Enerjileri eşit diyemiyoruz. Isı sağları eşit midir? Bakalım. Isı sahası neydi arkadaşlar? M çarpı C diyen öz ısı ve kütlenin bir araya gelişiydi. Burası 2mc değil mi? Burası da 2mc. Ha evet, ısı sağları birbirine eşit. Sıvılar aynı cins olabilir demiş. Hayır, aynı cins olamazlar çünkü bir kere öz ısıları farklı. Öz ısı zaten neydi arkadaşlar? Sıvının kendi özel bir yapısıydı. Dolayısıyla yalnız 2 doğru arkadaşlar, cevabım Bursa. İçinde su bulunan tencere ateş üstüne konuluyor demiş. Buharlaşmanın olmadığı kabul edildiğine göre tencere içindeki su için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle artmaz? Sıcaklık artar değil mi arkadaşlar? Bir kere altını koyuyoruz yani mantıken evde de düşünelim, sıcaklık artacak. Tenceredeki su yüksekliği artabilir arkadaşlar değil mi? Suyun bir kere ne oluyordu? Isındıkça sonuçta hacmi artıyordu. Dolayısıyla artabilir, olabilir. İç enerjisi yani artabilir, azalabilir daha doğrusu. İç enerjisi, bakın iç enerjisi değişecek çünkü hal değiştirecek yeri geldiğinde ısınacak. Isındığı için iç enerjisi değişecek. Peki ısı enerjisi değişecek mi? Hayır arkadaşlar, ısı enerjisi değişmeyecek. Daima sabit kalacak çünkü hala aynı halde bakın buharlaşmanın da olmadığı kabul ediliyor. Isı sabit kalacak arkadaşlar. Peki hacim? Hacim de arkadaşlar değişmiyor çünkü hal değiştirmiyor. O sebeple cevabım asla artmaz, kesinlikle artmaz dediğim ısıdır. Yani hacim şöyle olabilir. Sonuçta buharlaşma olmadığı kabul ediliyor fakat sonuçta tencerenin kapağı var. Oraya yapışanlar oluyor falan. Hani hacmi bir şekilde esasında değişebilir. O sebepten ısı kesinlikle artmayacak diyoruz ve cevabımız Denizli.
Dördüncü sorudayım arkadaşlar. Isıca yalıtılmış bir odada sıcaklıkları farklı K ve L cisimleri birbirine dokunacak şekilde yan yana konuluyor. K'nın ilk sıcaklığı da L'den daha büyükmüş. Buna göre yargılardan hangisi gözlenemez demiş bize. Son sıcaklıkları eşit olur. Evet arkadaşlar, bir süre sonra ısıl denge sağlandığında son sıcaklıkları ortamın sıcaklığıyla birlikte eşit olmuş olacak. Birbirlerine sıcaklık aktarımında bulunmuş olacaklar. K'nın iç enerjisi azalır. İç enerjisi azalabilir çünkü bu tarafa doğru bir sonuçta sıcaklık nakletmekte. L'nin sıcaklığı artar. Evet, K daha yüksek, L daha düşükse eğer sonuçta denge sıcaklığına geldiklerinde L'nin sıcaklığı daha yüksek olmuş olacak. L'nin iç enerjisi artacak. Sıcaklığı artacağı için iç enerjisi de artmış olacak. K'nın ısısı azalmaz arkadaşlar. K'nın enerjisinde bir değişim olmaz. Bu durumda cevabım Adana. Beşinci sorudayım. Bir cismin sahip olduğu iç enerji ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur demiş bana. Hemen bakıyorum. Madde miktarına bağlı mıdır? Evet arkadaşlar, iç enerjimiz mc delta T madde miktarına bağlı. Maddenin cinsine bağlı mı? Tabii ki C, o yüzden öz ısı değerini kullanıyoruz. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi de evet, kinetik enerjisi arttıklarında zaten sıcaklığı değişiyor, iç enerjisi değişiyor. Cevabım 1, 2, 3 Edirne olmuş oluyor arkadaşlar. Altıncı sorudayım. İki sıvı aynı kapta karıştırıldığında aralarında ısı alışverişi olmadığı gözleniyor. Bakın, ısı alışverişi olmadığı gözleniyor. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Isı değişimi, zaten ısı alışverişi yok. Sıcaklık, sıcaklığın arkadaşlar farklı olmasıyla, sıcaklığın artıp azalmasıyla bu sebeplerden ötürü arkadaşlar ısı alışverişi olmaz. Tamamen sıcaklıkla bağlantılıdır. Zaten sıcaklık ısının bir göstergesi. Bu sebepten cevabımız Bursa. Canlar, 7. sorudayım. Bir maddenin işte niceliklerden hangileri sahip olduğu iç enerjisini etkiler? Yani hangi şeyler iç enerjiyi etkiliyormuş değerler. İç enerji Q eşittir mc delta T. Cinsi etkiliyor mu? Evet, çünkü öz ısıyı değiştiriyor. Sıcaklığı etkiliyor mu? Evet. İlk sıcaklık, son sıcaklık. Saflık, değil mi, öz ısı? Kütle, evet. Bulunduğu ortamı yer çekimi ivmesiyle alakası var mı? Hayır, yok. Böylece cevabım 1, 2, 3 ve 4 Denizli olmuş oldu.
Bir grafik gibi bir şey vermiş bize, bir tablo, bir şema. Şekildeki etkinlikte girişten başlanarak kutu içindeki ifadeler için doğru yanlış okları takip edildiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Hemen bakalım. Sıcaklığın birimi santigrat derece midir arkadaşlar? Hı? Sıcaklığın birimi. Santigrat derece midir? Kelvin midir? Yanlış, değil mi? Sıcaklık ile iç enerji doğru orantılıdır. Evet arkadaşlar, sıcaklık arttıkça enerji artar, iç enerji artar. Sıcaklık azaldıkça madde daha büzüşeceği için iç enerji azalır. Dolayısıyla doğru, yani 3'e çıkmış oldum. Cevabım Ceyhan. Aşağıdaki ifadelerin hangisinde bilimsel bir yanlış yoktur? Bakın günlük hayatımızda yanlış kullandığımız ifadeler. Hava ısısı 20 derece. Hayır, hava sıcaklığı 20 derece. Enerjiyi mi biz ölçüyoruz? Sıcaklığı ölçüyoruz arkadaşlar. B. İki cisim temas edince sıcaklık alışverişi olabilir. Hayır. Isı alışverişi olabilir canlar. Bu da böyle bir durum. Sıcaklığı artan cismin ısısı da artar mı? Hayır, her zaman artmıyor, değil mi? Isı bir enerji midir? Evet, ısı bir enerjidir. İşte dediğimiz şey bu. Sıcaklık türetilmiş bir büyüklük müdür? Hayır, sıcaklık temel bir büyüklüktür. Ondan türetilir pek çok şey. Cevabım Denizli arkadaşlar. 10. sorudayım. Yukarıdaki termometrelerin hangileri yerçekimi ivmesinin olmadığı yerde kullanılamaz? Bakın doğrudan hani katı, sıvı, kızıl ötesine falan hatta hiç girmiyorum yani. Kullanılabilir onlar gayet. Yerçekimi ivmesiyle hiçbir alakaları yok. İletim şekillerinin. Ve fakat sıvılı termometrelerde biz bu civalıları düşünün. Sıvılı termometrelerde ne yapıyoruz? Bir içinde sıvı var ve belirli bir yüksekliğe yükseliyor sıcaklığı arttığında. Ne olacak? HDG aslında sıvı basıncı şeyini kullanıyoruz. Ne olacak bu durumda? Yer çekimi ivmesine direkt bağlı. Yani yer çekimi ivmesi yoksa ben sıvılı termometreleri kullanamam canlar. Dolayısıyla cevabım Adana olmuş oluyor. Celsius ve Fahrenheit termometreleri için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak özellik değildir demiş. A. Genleşme prensibine göre çalışırlar. Evet, her ikisinde de genleşmeye göre çalışırlar. Sıcaklık artınca genleştir. Bu sayede derece ölçülür. Ceyhan'da ne demiş? Sıvı olarak civa kullanılmıştır. Evet, civada değil mi arkadaşlar? Daha yoğun bir sıvı, en yoğun sıvı olduğu için esasında çok daha küçük termometreler yapıldığından civa da kullanılabilir ikisinde de.
Yer çekimi ivmesinin olmadığı yerde kullanılamazlar. İkisi de sıvılı termometredir arkadaşlar. Yer çekimi ivmesinin olmadığı yerde kullanılamazlar. Hassaslığı artırmak için hazneyi daha büyük yapabilir. Evet, ne yapacağız? Boruyu daraltacağız, uzatacağız ve hassaslık artacak. Peki bölme sayıları eşit midir? Hayır. Hatta Fahrenheit termometresi bu konuda daha insancıdır. İnsanın kullanımına daha yakındır. Daha hassas ölçer esasında. Bu nasıl ölçüyor? Bölme sayılarının daha sık olmasından dolayı ölçüyor. Dolayısıyla benim cevabım Bursa olmuş oluyor arkadaşlar. 12. ve son sorudayım. Bize çeşitli termometreler vermiş arkadaşlar. Karşımıza çok sık çıkacak bir soru tipidir bu. X, Y, Z termometreleri, donma ve kaynama noktaları üzerlerinde gösterilmiş olan X, Y, Z termometreleri kaplardaki sıvıların sıcaklıklarını 40 derece, hepsi 40 derece ölçmüş bakın. Bu da 40, bu da 40 ve bu da 40 ölçmüş. Buna göre diyor 1, 2, 3 kaplarındaki sıvıların sıcaklıklarının sıralamasını soruyor bize. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ne yapıyorduk biz? Bilinmeyen, daha doğrusu bütün termometreler arasındaki hesabı. Öncelikle X'in kaynama noktası KN eksi bildiğim değer 40 bölü KN eksi DN gibi buluyordum değil mi? Bu şekilde ben istediğim her termometre ile alakalı bilgiyi elde edebiliyordum. Haydi yapıyorum. Yeniden buralar 40, 40, 40. Bakalım hangisi hassas ölçüm yapılıyor. 90 eksi 40 bölü 90. Değil mi? 90 eksi 0. Neye eşit? 70 eksi 40 eşit demeyelim de şöyle. Bunun değerine bakalım. Bölü 60 kaldı değil mi? 65 eksi 40 bölü burası da 70 olmuş oluyor. Şimdi burada bana kalan değer, arada kalan değer yani 25 derecelik bir şey ölçmüş oluyor esasında değil mi? Bunu hesapladığımda. Burası 30, burası da 50 ölçmüş oluyor. Dolayısıyla benim cevabım T3 değil mi? Daha büyük, daha büyük bir şey de var. T2 ve T1 olmuş oluyor. Cevabım Ceyhan arkadaşlar. Diğer testlerde görüşmek üzere.